Çocuk gelişiminin en önemli süreci olan okul öncesi eğitimde Türkiye son yıllarda büyük yol kat etti. Ancak nüfusun yüzde on altısının yoksul olduğu ülkemizde dezavantajlı çocuklarımıza ulaşıp onlara hak ettikleri eğitimi sağlamak en büyük amacımız. Bu amaç doğrultusunda canla başla çalıştığımız Milli Eğitim Bakanlığı'nın UNICEF'in teknik desteği ve Avrupa Birliği finansal desteğiyle uyguladığı okul öncesi eğitimin güçlendirilmesi projesinin çok önemli bir ayağını oluşturan okul öncesi eğitim müfredatının güncellenmesi çalışmasında son aşamaya geldik.
Şimdi programların e, geliştirilmesi şundan ötürü önemli. Çünkü zaman içinde e, toplum dinamik e, bir e, yapı. Bu toplumun değişmesi, toplumdaki beklentilerin, isteklerin değişmesi, çocukların değişmesi, öğretmenlerin değişmesi, teknolojinin değişmesi, programların da zaman zaman güncelleştirilmesini e, ortaya çıkarıyor. Programlar güncellenmediği zaman bizim eğitim sektörü olarak çağın gerisinde kalma gibi bir tehlikemiz var. Bunu yaşamamak için de zaman zaman uygulanan programların değerlendirilmesi ve bu değerlendirmelerden elde edilen verilerin var olan programlara uygulanarak geliştirilmesi gerekiyor. Ee, dediğim gibi bu önemli bir süreç ve dinamik bir süreç. Ee, en iyi programın bile zaman içinde yeniden geliştirilmesine ihtiyacımız var.
Çocuklardaki hızlı gelişim sıfır üç yaş arası. üç yaşından sonra gelişim hızı e, tabii şöyle giderken şöyle oluyor. Aslında geri gitmiyor. Sadece potansiyel hızda bir azalma söz konusu oluyor. Çünkü siz elli altmış yaşına geldikten sonra öğrenebilirsiniz. Ama öğrenme üç yaşındaki kadar hızlı değil.
Güncelleme çalışmaları için iki bin on iki yılının Ocak ayında kolları sıvadık. Akademisyenlerin desteği bizim için çok önemliydi. Türkiye'deki tüm üniversitelerdeki akademisyenlere çağrı yaparak destek istedik. on yedi üniversitede görevli akademisyenler çağrımıza olumlu yanıt verdi ve tam kırk beş akademisyen uzman olarak projemize katıldı. Bununla beraber otuz uygulayıcı öğretmen de bize bu süreçte destek vermek için gün geçtikçe büyüyen proje ekibimize katıldı. sıfır otuz altı ve otuz altı altmış altı aylık çocuklara ve hizmet sunuculara yönelik eğitim programlarının güncellenmesi ve materyallerin geliştirilmesi için üç ayrı komisyon kuruldu.
Burada otuz altı yetmiş iki aylık programda yer almaktayım. Bu programda yaptığımız çalışmalar bizim alandaki öğretmenlerimize çok güzel bir rehberlik sunacağına inanıyorum. Örnek vermek gerekirse biz tabii ki iki bin altı programını da çok güzel değerlendik, geri dönütlerini aldık, alan taraması yaptık, öğretmenlerimizin neye ihtiyaçları olduğunu belirledik. Onlardan bize gelen bilgilendirmelerle yola çıktık. Aslında ilk basamağı burada başlattık. Sonrasında buradaki otuz altı yetmiş iki aydaki arkadaşlarımızla çalışma, okul öncesiyle ilgili yapılan şimdiye kadar çalışmaları inceledik bilimsel olarak ve biz kendimize bir yol belirledik. Burada mesela özel eğitime ihtiyacı olan çocuklara yönelik bir devrim niteliğindeyse eğer böyle bir çalışma yaptık. Bu programda otuz altı yetmiş iki aylık programda özel eğitim, rehber öğretmenlik ve okul öncesi üç aşamayla çalışıyoruz.
sıfır otuz altı ay bin dokuz yüz doksan dört yılında yapılmış, daha sonra da, e, hiç revize edilmemiş bir programdı. Dolayısıyla sıfır yetmiş iki ay bütünlüğünü sağlamak açısından da sıfır otuz altı aylık, e, çocuklar için geliştirilen programın yenilenmesine ihtiyaç duyuldu. Bu kapsamda biz de çalışmalarımıza başladık.
iki bin altı yılında program hazırlama komisyonunda olmam hem de iki bin iki yılında hazırlama komisyonunda olmam nedeniyle çok net olarak süreci izleyebiliyorum, görebiliyorum. Aslında programın temel çerçevesi değişmedi, eğitim felsefesi yaklaşımı değişmedi, eklektikliği aynı, sarmallığı aynı, bütüncüllüğü aynı. Amaç çocuğu farklı gelişim alanları açısından desteklemek ve potansiyel gelişim alanını iyi kullanması için ona böyle sağlam bir ortam sağlamak.
Modüler programın temel amacı e, ara elemanların e, yetiştirilmesine yönelik bir program bu. E, burada meslek elemanı yetiştirmeye yönelik olarak hazırlanmış programlar bunlar ve bu programlarda çocuk gelişimi alanında işte hizmet sunucularına yönelik programların güncellenmesi ve burada belirli bir takım işlemlerin yapılarak e, tekrar gözden geçirilmesi amacıyla biz burada bulunuyoruz ve büyük bir ekiple birlikte çalışıyoruz. E, modüler programda e, farklı alanlara yönelik meslek elemanları yetiştiriliyor. Bununla ilgili beceri geliştirme ve evde çocuk bakımı ile ilgili e, alanlar söz konusu. Beceri geliştirmede sıfır üç yaş çocuk etkinlikleri, üç altı yaş çocuk etkinlikleri, evde bakım ve engelli birey aile destek programları yer alıyor ve tamamen bu programlara katılan E, bireyler e, çocuk gelişimi alanında çocukların daha sağlıklı ve daha e, iyi bir şekilde yetişmeleri için performans sağlamalarına yardımcı olan elemanların yetiştirilmesine yönelik hazırlanan programlar olarak görüyoruz modüler programları.
The first years of children's life are crucial for their social, uh, cognitive and emotional development. That's why UNICEF and the E U joined forces to, to uh, support MONE to make sure that the capacity of these children, these young children, are uh, being enhanced so that they can learn and develop. One of the most important things to ensure that they develop to their fullest is a very good preschool curriculum for these zero to six uh, uh, group of young children. Um, we base our work for this curriculum on three pillars: to make children ready for school, to make schools ready for children, and to make sure that the family and the communities are in support of this very important transition uh, of school.
Hizmetler içerisinde benim sorgulamak istediğim e, konu erken eğitim. Yani eğitim aslında doğuşta başlar.
Çalışmalar bu kadarla da sınırlı kalmadı elbette. Yabancı akademisyenlerden de destek aldık. Düzenlenen uluslararası konferanslardan ilkinin konuğu Michigan Üniversitesi'nden Profesör Doktor Susan Newman'dı. Londra Üniversitesi'nden Profesör Doktor Peter Moss da eğitim politikaları konusunda konferans verdi. yirmi üç yirmi beş Mayıs tarihleri arasında ise program ve çalışmalar sonucunda ortaya çıkan taslakların karşılaştırılabilmesi için New York Üniversitesi'nden Profesör Doktor Cheryl Kagan katılımı ile üç günlük bir çalıştay düzenlendi. Gözden geçirilen tüm program ve materyaller Haziran ayının ilk günü Milli Eğitim Bakanlığı'na teslim edildi. Bakanlığın onayının ardından Talim ve Terbiye Kurulu da programları Temmuz ayında onayladı.
Daha önce okul öncesi eğitim programı güncellenirken temel eğitime destek projesi kapsamında daha kısıtlı bir bütçe ve daha hızlı bir çalışmayla bu gerçekleştirilmişti. Şimdi ise Avrupa Birliği tarafından finanse edilen ve UNICEF tarafından da teknik destek ile yürütülen okul öncesi eğitimi güçlendirme projesi kapsamında eğitim programlarımızı güncelliyoruz. Bunun için de daha fazla akademisyenin katkısını aldık. Alandaki uygulayıcılardan, öğretmenlerimizden daha fazla sürece katılımlarını, programların geliştirilmesiyle ilgili sürece katılımlarını sağladık.
E, dış paydaşlardan e, bu konuda teknik, teknik destek aldık. Ölçme değerlendirme uzmanı, e, özel eğitim uzmanı gibi farklı birçok alandaki uzmanlarımız hem bilgilerini hem de deneyim ve tecrübelerini bu program geliştirme sürecinde e, katkıda bulundular. E, ve bu e, çok katılımlı, katılımcıların aktif olarak rol aldığı bir e, program geliştirme süreci oldu.
Okul öncesi eğitim programları güncellemesi çalışmaları basında da büyük yankı buldu.
Yeni eğitim ve öğretim yılı başlamadan Milli Eğitim Bakanlığı, UNICEF ve Avrupa Birliği okul öncesi eğitimi güçlendirmek için masaya oturdu. Ulusal ve uluslararası örnekler incelendi ve okul öncesi eğitim müfredatı yeniden güncellendi. UNICEF'in teknik destek sağladığı ve Avrupa Birliği'nin de yaklaşık on yedi milyon euro fon desteği verdiği okul öncesi eğitimin güçlendirilmesi projesi Ankara'da düzenlenen çalıştayla start aldı. Okullar açılana kadar on bin öğretmen yeni programa ilişkin eğitime tabi tutulacak. Yeni dönemde müfredatta oyun en önemli öğrenme aracı olarak kullanılacak. Aile eğitime katılacak, öğrenme merkezleri kurulacak, çocuklara bireysel özgürlük tanınacak ve bilgiye dayalı değil, araştırmaya yönelik eğitim verilecek. Programın en temel özelliği ise uygulamada sıkıntıların yaşandığı özel gereksinimli yani engelli çocukların diğer çocuklarla birlikte eğitime katılmalarını sağlamak olacak.
Artık yola koyulma zamanıydı. Proje için Türkiye çapında seçilen Ankara ve Şanlıurfa'da iki, Erzurum, İstanbul, İzmir, Antalya ve Mersin'de birer olmak üzere toplam on bölgede altı yüzden fazla öğretmenin katıldığı eğitici eğitimi çalışmaları düzenledik. Hedefimiz iki bin on üç yılının Haziran ayına kadar sıfır otuz altı aylık çocukların eğitim programı için Türkiye'deki tüm çocuk yuvalarında ve yüz özel kreşte okul öncesi eğitim programı için ise iki yüz anaokulu ve ana sınıfında pilot çalışmasını tamamlamak ve üç yüzden fazla ilçe merkezinde düzenlenen uygulayıcı eğitimleriyle on bin öğretmene ulaşmak. İşimiz daha bitmedi. Bütün çocuklar için ama özellikle engelli, yoksul, muhtaç, tüm dezavantajlı çocuklar için onların yüzünü güldürebilmek için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. üç, dört, beş erken eğitimi seç.